Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Adventure'da nasıl ismi yazılır size göstereceğim. Dur şunu. Heh. Önce buna girin. Sonra buna girin, buna girin. Şunu. Şunu girin. Bakın şuradan bir şey var. Lan dur. Şurada bir şey var. Bunu girin. Şöyle. Bak, arkadaşlar istediğiniz kadar isminizi yazabilirsiniz. Oha. Şöyle şöyle. Arkadaşlar tabletin yeni güncellemesi gelmiş lan. Arkadaşlar istediğin kadar ismi yazabilirsin. Hatta Besavi yazayım. Yok. Neyse Besavi YouTube yazayım. Tamam, kaydet. Aa, profiliniz başarıyla güncelledi. Şimdi buradan çıkın. Buradan silin. Hepsi silin. Şunu girin. Buraya silin. Oylar. Sonra tekrar girin Super Bear Adventure'a. Bak burada yazıyor kendisi. Şimdi var ya. Kim benimle arkadaş olmak ister? Arkadaşlar bu yaptığını beğendiniz mi? Like atın, abone olun. Vallahi yemin ediyorum ki benimle arkadaş olacak. Sizi bekliyorum. Bakın. Bak gördünüz mü? Arkadaşlar sizlere hadi görüşürüz. Vallahi. Şimdi YouTube'dan bakabilirsiniz. Şimdi size bir şey söyleyeceğim İngilizce'de vallahi. İngilizce ne? Hatta ismi yaz. İsmi değil. Arkadaşlar böyle değil. How to Super Bear Adventure name yazın. Hatta bir şey eksik kaldı. Ve şimdi soru işareti koyun. Sizi bekliyorum. Sizi bekliyorum. Hadi görüşürüz.